Silaha karşı yapılabilecek çok basit bir hareket göstereceğim. Burada önemli olan ilk şey silahın namlusundan uzaklaşmak. Yani burada yaptığım her hareket bana bir tehdittir. Vurulabilirim, ölebilirim. Dışarıya ya da adamın içine doğru giderek yapacağım hareketi. Namludan kaçarken aynı anda ufak bir adım atıyoruz içeriye. Bunu adım atmadan da yapabiliriz ama adım atmak her zaman daha destek olacak bizim. Çünkü adım atarken vurup öyle alabiliriz silahı veya adım atarken şu şekilde vurup oradan çevirebiliriz silahı. Önce olduğum yerde bir göstereyim. Hafif yana kaçarak şu. Silahtan uzaklaşıyorum. Sağ el buraya, sol el adamın bileğinin tersine doğru. Yani buradan gösterecek olursak bir de şuradan bir vuruş yapıyoruz. Kendi kemiğimiz daha sert olması için. Yani yaptığım iş, yana kaçtım bir, şunu vurdum, yana doğru çekerek hafif geriye doğru attığımız adım daha sıkı çekmemizi sağlar silah. Bir daha. Bir, iki, çektim bu. Bir daha atar mısın? Benim yaptığım hareket tam yatay bir hareket. Hafif silahın namlusunu yukarı doğru kaldırarak yaparsan tetiği içeri, parmağını içeri koyar mısın? Şu şekilde yaptığımda aşağı doğru verdiğim baskı adamın parmağının burada kırılmasına sebep olacak. Aşağı doğru basarsam zaten böyle aşağı gelecek. Bir ya da bu. Ya bu ya da bu. İkisi de olur. Buradayım bak hop bam. Çektim silahı. Bir daha. Hop. Bir daha yapalım. Bir, iki. Çektim silahı hemen burada. Bir daha yapalım. Bir. Yapalım. Ve elleriniz burada, silah alnınızdaysa her zaman silaha yakın olsun. Neden? Benim buradan buraya çık çıkmam zaman alacağı için adam burada ateş edebilir. Veya adam buraya mı dayadı silah? Yakın mesafede buraya mı dayadı? Buraya dayadığı zaman, çünkü eller burada olduğu zaman ben buradan aşağı inene kadar ateş eder. Ellerim burada olduğu için buradan aynı şekilde hop aldım silahı. Bir daha yapıyorum.